Ne buyurdu ayet-i kerimede? Onlar göğe, aya, güneşe, yıldızlara bakıp derler ki, Ya Rabbi sen bunları boşuna yaratmamışsın. Bak hemen cevap verdi. Göğe baktı, cevap verdi. Aya, güneşe, yıldızlara baktı, cevap verdi. Neye bakarsa baksın bu şekilde bir cevap var. Cevap olması gerekir. Bununla beraber Allah ona bir muamelede bulunduğunda hemen Allah'a dönüp Allah ile konuşması lazım. Ya Rabbi bu musibeti verdin. Mutlaka bir muradın vardır. Acaba bir yerde yanlış mı yaptım? Ondan dolayı mı böyle oldu? Yoksa beni imtihana mı tabi tutuyorsun? O anda Allah ona cevap verir. Niye olduğunu söyler ona. Yanlış yapmışsa yanlışını düzeltsin diye, yok, derecesini yükseltmek için, kendine yaklaştırmak için imtihana tabi tutmuşsa onu da anlar. Onun gönlüne Allah cevap verir. Çünkü eskuruni eskurukum dedi. Beni zikret, ben de seni zikredeyim. Bana dua et, icabet edeyim. Duaya icabet ederken niye icabet ettiğini de söyler. Bütün mesele kulun Rabbi ile yakın olmasıdır. Onunla beraber olmasıdır. Onunla beraber olmayı sevmesidir. İster tek başına olsun, ister başkalarıyla beraber olsun. Öyle buyurdu. De ki size tek bir nasihatım var. İster tek başınıza olun, ister başkalarıyla beraber olun. Allah'ın huzurunda olduğunuzu unutmayın buyurdu. Mesele huzurda olduğunu unutmamaktır. Onunla olmaktır. Tek bir nasihat dedi. Yani bu sana yeter dedi. Sen bu nasihati tut, dünyanın içinde, ahiretin içinde bu sana yeterlidir. İkisi de saadet olur. Dünyada, ahiretinde cennet olur dedi. Evet, inşallah biz de bundan sonra öyle yapacağız. Hep Rabbimizle beraber olmaya çalışacağız. Sohbetimizi onunla yapacağız. Duamızı ona yapacağız. İstediğimizi ondan isteyeceğiz. Onu isteyeceğiz. Onunla beraber olmayı, onunla sohbet etmeyi isteyip ve bunu yapmaya çalışacağız inşallah.